Gördün mü bak, kibirin başımıza ne işler açtı.
Ee, Noyan Bey, ben ben her şeyi prosedüre uygun...
Kes! Karım sakat kaldı Memduh. Karnındaki bebeğimi, oğlumu kaybettim. Sen benim kutsal geyiğimi öldürdün.
Ne?
Oğlun Cihan. Ondan haber var mı?
Yok Noyan Bey, siz de biliyorsunuz, sizden yardım istemiştim.
Onun ikizi vardı bir kız. Dünya mıydı adı?
E- Evet Noyan Bey, birkaç güne İstanbul'a gidecek. Öğretmenliği belli oldu.
Ne güzel. Ne güzel. Senin ihmalin, senin kibirin bu eve ateş düşürdü Memduh.
Benden, benden ne istiyorsunuz Noyan Bey?
Oğlumun hayatına karşılık kızın dünyanın hayatı.
Siz, siz ne dediğinizin farkında mısınız Noyan Bey?
Hı hı. Farkındayım. Annesinin karnında öldürdüğün oğluma karşılık sen de evlat acısı çekeceksin.
Ne öldürmesi, ne öldürmesi, ne saçmalıyorsunuz siz benden?
Haddini bil!
Bakın, ben bunu engellemek için elimden gelen her şeyi yaptım Noyan Bey.
Sen sadece böbürlendin. Sana işini mi öğretiyormuşuz da bilmem ne.
Ya siz delirmişsiniz.
Ben diyeceğimi dedim.
Birimizin canını alacaksanız benim canımı alın Noyan Bey.
Dünya,
Anne.
ne güzel olmuşsun. Saçların ne kadar güzel olmuş.
Babam daha gelmedi mi?
Ay kızım, kolay mı o işler öyle?
Evet ya. Allah yardımcısı olsun onların. Bir de küçücük çocukları var.
Ya aynen öyle. Baban da bu olanlara inanamıyor. Ya birileri bir şey yaptı herhalde diyor. Yani rakipleri kumpas kurmuş olabilir diyor.
Yazık ya. Canım babam.
Ee, yolculuk ne zaman?
Ee, bilmem. Birkaç gün ya da birkaç hafta. Ama çok uzamaz.
Demek yuvadan uçma vakti geldi.
Anne yapma ya öyle.
Tamam tamam. Zaten alışana kadar geleceğim ben. Bak, bunu evlendiğim gün annem bana vermişti. Olur da mutsuz olursam döneceğim yolu bulayım diye. Memduh Bey sağ olsun buna hiç gerek bırakmadı. İp olduğuna bakma, sağlamdır. Nereden geldiğini sana hatırlatır. Olur da mutsuz olursan,
Anne, her şey iyi olacak. Merak etme. Ama zora düştüğümde bileceğim ki döneceğim bir yer var.
keşke kardeşin de...
Anne, Cihan abim dönecek. Ne zaman bilmiyorum. Ama dönecek. İşte o zaman beni aramadığı, sormadığı her gün için ona neler yapacağım neler.
Memduh Şef.
Ha?
İyi misin?
Benim, benim hemen gitmem lazım.
E ben bırakayım.
Çek elini.
Artık kaldık babanla baş başa.
Of anne, böyle yapma lütfen. Öyle konuşuyorsun sanki bir daha hiç görüşmeyeceğiz gibi. Hem canım annem, daha buradayım. Bir de böyle yaparsan aklım sende kalacak. Haberin olsun.
Tamam, tamam. Ya işte anne yüreği bu. Anne olunca sen de anlarsın. Ne güzel giyinmişsin. Nereye böyle?
Hiç, dışarı çıkacağım.
Hayırlı haber mi var?
Hmm, hayırlı haber anne. Evlenmeye gidiyorum. Gelir misin?
Ah.
<laughs>
Baba.
Kızım. Nasılsın?
Annemle kardeşim bir gün ne zaman gelecek?
Sen yoksa öğlen uykusundan kaytarmak için mi böyle şeyler yapıyorsun?
Hayır.
Perihan!
Buyurun Noyan Bey.
Ha Leyla sen misin? İdil'i odasına çıkart. Öğlen uykusu gecikti. Nerede bu kızın bakıcısı?
E, ayrıldı ya Noyan Bey.
Ha doğru ya. Hanımefendilere iş beğendiremiyoruz. Hadi uykuya bebeğim. Ya sana söylediğim şeyleri ikiletmesene ya Sinan. Yalnız bırak dediysem yalnız bırak beni.
Patron, Kemal denen çocuğu elinden zor aldım. Memduh Şef evden çıkarken kendinde değildi. Seni her yalnız bıraktığımda kendini kaybediyorsun.
Sinan sen benim vicdani tarafımsın. Senin elini kirleteceğin hiçbir şeye sokmam seni.
Senin elini kirletmemen için patron. Memduh Şef evden çıkarken kendini kaybetmiş gibiydi.
Şu an ihtiyacım olan son şey vicdan. Annesinin karnında benim oğlum öldü Sinan. Bu hayattaki tek varisim. Anladın mı beni? Ben şimdi hastaneye gidiyorum. Pelin'i al. Kaza raporlarına müdahale edin. İnşaat duramaz. Duramaz Sinan. Hadi.
Hemen mi gitmem gerekiyor?
Daha önemli bir işim var.
Yo, ondan değil de.
Ha şu çocuk Kemal. Onu da unutmuş değilim. Hadi çık şimdi. Burak'a da söyle hazır olsun.
Tamam patron.
Yarın burada bu saatte.
Yarın yine aynı burada bu saatte.